Ee, burası Arin Gölü, Sodalı Göl dediğimiz bir gölümüzdür. Bu etrafındaki köyler Göldüzü, Esenkıyı, Karşıyaka köyleri vardır. Üç köy, üç köyün üçgenindedir. Ee, onlarca kuş türü besliyor yazın. Ee, kışın da kuşlar burada göç edip gidiyorlar. Bunlardan biri de flamingo. Flamingo İran'dan geliyorlar. Bir kısım Van Gölü'ne, bir kısım da Arin Gölü'ne geliyorlar, burada besleniyorlar. Yavrularını büyüttükten sonra e, Kasım ayından buradan göç edip Afrika tarafına gidiyorlar. Daha da buralarda kalmıyorlar. Diğer kuş türleri de Bu göl tamamen donuyor. Donduğu zaman da hiçbir tane kuş türü burada kalmıyor. Hepsi de burada göç edip gidiyorlar.
Bitlis'te, Ahlat'ta doğa fotoğrafçılığı yapıyorum. Ee, işte belli zamanlarda Van Gölü Havzası'nda yaşayan kuşları da fotoğraflıyoruz. Bugün de Adilcevaz'a bağlı Arin Gölü'ne geldik. Arin Gölü de birçok kuş türüne ev sahipliği yapıyor. Ee, özellikle bu kuş türlerinin bir kısmı da flamingolar. Flamingolar e, yaz mevsiminde, ilkbaharın daha doğrusu e, İran'a geliyorlar, Urumiye Gölü'ne. Oradan e, göç ederek e, Van Gölü'ne geliyorlar. Van Gölü'nde ve e, bir kısım e, flamingo Van Gölü'nde, bir kısmı da Arin Gölü'ne geliyorlar. Burada e, flamingolar üç dört ay burada konaklıyorlar. E, yavrularını büyütüyorlar, besleniyorlar ve Kasım ayı gibi de buradan e, Afrika ülkelerine doğru göç ediyorlar. Bizlere doğa fotoğrafçı olarak bu güzel kuşları fotoğraflamaya geliyoruz. İşte Bitlis ilinde, Ahlat'ta e, ve çevre il ve ilçede bulunan fo- doğa fotoğrafçıları arkadaşlarla beraber geliyoruz. Bu güzel kuşları fotoğraflıyoruz. Bugün de Arin Gölü'ne geldik. Arin Gölü bu sene her yılkinden daha çok flamingoyu ağırlıyor ve konuk ediyor. Ee, biz de bu kuşları burada fotoğrafladık. Çok güzel fotoğraflar arşivimize kattık. Gerek normal makinelerle gerek e, drone uçurarak havadan da e, flamingoların güzel fotoğraflarını aldık ve arşivimize kattık.
Niye o bir baba ne, ne üzerine baba?
Hiç boşu boşuna muhtarlık için.
Bunlar içinde şey yapar mı?